Jinemi yata merdine despe çekirna tırşa smaq ekirin. Jinenku dibin bani navenda çato meda dıxabitin. Şi çekirin ufratına tırşa smaq e. Pereyan şi kazanıştıkın. Lümedi yada merdine vaxte çekirna hat. Jinen medyada bir peşengi açatomu ağlı dediçin herim açıya ettiğe uşdaran semağı komdeket. پښې دېنين دخن اوي او جی اوي ترشه چي دېک ماداس په اوا ترشاس ماغې کړ ام هر سال وي وختي اجبوني زستاني ام اوا ترشاس ماغې چي دېک أفشيرة شیره اسماق جی به تمامی خو زایی او جالی شینین هریمه و خوشا هم دوغالا و ام توازن گو حمت کسی جی تعمی جی زانبی دنا و دولم دولما زف خوش چید به جبوني دي بام یا جبونی <applause> سلطه جبونی قصرجي جبوني جبونی جي جی زفی Hatta anha jinan nezi 1500 şuşa tırşa sımağı çekeriye u her şuşa 50 lirayı tıfroşit. Vigya kuyen me, mazınin me, ve çande ve lebeli yen rastı eneki lavazın. Bakın, veçha var <laughs> çeken, tamak var, enerji ve bu göhere. Her tişt bir marketi bu ya, bir bakkali bu ya. Dicin, o hazırı nak nakevine ve zahmetiye, Jüvedre şermazardık. Beren eki zahmeti bir kişinin. Bere keçime civanime hinbibin. Karime Yemberi, Bere çandamı eve.